Hazırlıklar tamam mı Bülent'ciğim?
Her şey hazır Rutkay Bey.
Tamamdır. O zaman yavaştan başlayabiliriz herkes geldiyse.
Buyurun Tevfik Beyciğim.
Oh, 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 oh.
Afiyet olsun.
Sağ ol, eline sağlık.
Buyurun efendim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun. Buyurun Sinan Beyciğim. Hı.
Alayım. Siz de yani bu evin bir kızı oldunuz artık akşamdan sabaha, sabahtan akşama.
Şaka.
Ay ilahi Sinan Bey, çok güldüm. Bak Tevfik Bey bu nasıl bir şey?
Sıcak mı oldu evin içi?
Değil mi?
Sıcak oldu. Ben bir cam açayım. Kolay açılıyor mu bu?
Yok, zor açılıyor. Ben de yardım edeyim.
Tahmin ettim zor açıldığını.
Biraz itersen. Tamam. Eski bina olduğu için böyle...
Evet, evet.
Oh.
Vay efendim vay. Kimler gelmiş kimler. Bu Rutkay var ya. Kim bilir daha ne haltlar karıştırıyor.
Aşağıdan mı geliyor o, o, o sesler?
Ha?
Sesler aşağıdan mı geliyor?
Ha, ha. Sizin dükkandan geliyor.
Kim bilir ne hale getirdiler beni o güzelim dükkanımı.
Ustacığım üzülme artık ya. Dükkan mı kaldı aşağıda be?
Ee, baba, Toprak'la bir saatliğine dışarıda işimiz var da bizim.
Allah Allah. Bu saatte.
E, aman canım, biz niye karışıyoruz ki gençlerin işine? Çıksınlar, geçsinler. E, hava da güzel.
Gezelim.
Beraberiz babacığım, merak etmeyin.
<laughs> Hadi bakalım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Güvenilir çocuk be. Ama çok yakışıyorlar Tevfik Bey.
Değil mi? Benim kızın ne halt edeceği hiç belli olmaz.
Belki durulur, belki yola getirir bu çocuk. Hadi inşallah.
Sevgili dostlarım, yeni bir yerdeyiz ama samimi, değerli. Bundan sonra bu minik restoran hepinizin vazgeçilmezi olacak. Herkes hazırsa Bülent'ciğim gelsin menümüzün ilk özel lezzeti. Bin bir zorlukla yurt dışından getirdiğimiz çok özel bir lezzet. Kral üçüncü Edward döneminden kalma nadide bir parça. bin üç yüz kırk dört basımlı altın leopar sikke. Herkes hazırsa beş milyon liradan başlatıyorum. Selin Hanımcığım, beş bin yüz. O Sezai Bey adaşım, beş bin iki yüz diyorsunuz. Hay hay. Süleyman Beyciğim beş milyon üç yüz.
Beyefendi, giremezsiniz. Bu özel bir davet.
E tamam. Biz de özel insanlarız. Merak etmeyin. Evet, saygıdeğer misafirler. Kusura bakmayın, biraz sonra bu restoran kapanacak çünkü restoranda bir hamam böceği var. O yüzden birazdan biz burayı mühürleriz. İyisi mi siz de burada fazla durmayın isterseniz.
Toprak Beyciğim, dejavu mu yaşıyoruz yoksa?
Uzatmayın Rutkay Bey. Alayım.
Hay hay, buyurun. Ne oldu, bir yerden tanıdık mı geldi? Sizin çikolata sevdiğinizi duydum da çok. Yanlış bir duyum mu aldım acaba? Emniyete gitmiyor muyuz emniyete, onu söyleyin. Hı? Toprak Beyciğim, dünyadaki en akıllı kişi olduğunu zannediyor. Ama belli ki değilsiniz. Ama size bir dost tavsiyesi, siz siz olun, Yasemin Hanım'a çok güvenmeyin. Onun hangi takımda oynadığı pek belli olmuyor.
Bakacağız.
Aferin sana. Vallahi kedi olalı bir fare tuttun ha. Teveccühünüz babacığım.
Bana mı dediniz Rutkay?
<clears throat> Yok Bülent'ciğim, sana demedim. Evet. Hadi o zaman. Tadım menümüzle devam edelim.
Toprak, ben böyle olacağını hiç tahmin etmedim. Özür dilerim.
Yasemin, sen nereden biliyordun bugün burada böyle bir olay olacağını? Kim haber verdi sana? Ya böyle bakma bana. Sen bana böyle bakınca ben kızmam gerektiği zaman kızamıyorum. Ya sen anlamıyorsun beni ama ben yapamıyorum. Ya herifler içeride geçiyor. Pardon. Ya dalga geçiyorlar işte benimle, dalga geçiyorlar. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorlar benimle ya. Sadece bu olsa iyi. Müdür ya, benim kendi müdürüm. O da öyle. Ya, ya benim gencecik kuzenim toprağın altında yatıyor ya. Bu herifler benimle kafa buluyor.
Sakin olmaya çalış.
Ya yanlış anlama, sana kızmıyorum ha yani.
Yok, hakkındır şu an.
Hakkım olsa da kızamam ki ben sana. Yani, yani böyle kızacağım bir şey de olsa bu işin sonunda kızamayacakmışım gibi geliyor sana. Yapamayacakmışım gibi geliyor. Sırf bu yüzden işime konsantre olamıyorum ben. Doğru dürüst polislik yapamıyorum ben ya. Ne Halil'in mevzusu, ne bu olaylar. Yapamıyorum yani. Sen beni anlamıyorsun ama yapamıyorum.
Ya sen benim galiba Halil'in mevzusuna, bu olaylara konsantre olabilmem için. Tam biliyorum ben geldim ilk sizin eve, hata yaptım. Ama galiba bizim görüşmememiz gerekiyor.
Niye?
Dedim ya polislik yapamayayım.
Hoşça kal Toprak.
Hoşça kal Yasemin. Efendim Semih.
Amirim, aradığımız kadını buldum. Adresi hemen atıyorum size.
Ha at at at. Yasemin.
Toprak?
Burcu'yu bulduk.
A, ne, ne yapayım? Gelip beraber mi gideriz?
E beraber gideceğiz. Kimle gideceğiz?
İyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar, kolay gelsin.
Merhaba, iyi akşamlar. Sağ olun, buyurun.
Bu otelde kaldığına eminiz Burcu Hanım. Ee, hangi odada kaldığını öğrenebilir miyiz acaba?
Yok maalesef. Müşterilerimiz hakkında bilgi veremiyoruz.
E, tabii haklısınız, veremezsiniz. Ee, oda numarasını öğrenebilir miyim acaba?
Bakalım.
Bakalım.
iki yüz bir nolu oda.
iki yüz bir. Çok teşekkürler, kolay gelsin.
Alın, iyi akşamlar.
iki yüz bir miydi?
Ha, ne olsun.
Geldim.
Yasemin?
Mert burada mı? Burada mı diyorum? Çok şükür. Senin derdin ne ya? Hı? Derdin ne senin? Önce çocuğu alıp gidiyorsun, kayboluyorsun ortadan. Sonra bana haber bile vermeden alıp çekip gidiyorsun. Sen ne istiyorsun kızım benden? Ha? Ne istiyorsun? Engin.
Merhaba Yasemin.